Arkadaşlar merhaba. Çok güzel bir sorumuz var. Şöyle bir soru oluşturduk. ÖSYM biliyorsunuz son yıllarda binom ve olasılık üzerine çok soru sormaya başladı. Biz de bundan etkilenerek binom dağılımı ve olasılığı içeren bir soru hazırladık. Şimdi sorumuz şu. Atış talimi yapılan bir yarışmada Ali yarışmaktadır. Yapılan her başarılı atış için yüz T L ödül almaktadır. yüz T L ödül almaktadır. Ve Ali toplam yirmi atış yapmaktadır. Ali'nin başarılı olma olasılığı bir atışta sıfır nokta sekizdir. bin yedi yüz T L'den fazla para kazanma olasılığını soruyor. Şimdi burada arkadaşlar biz ilk önce şunu bir düşünelim. bir diyelim. bir. Toplam atış sayısını bir yazalım. Toplam atış sayısı. Nedir arkadaşlar? Toplam atış sayısı yirmi. Buna ne diyelim? iki. Başarılı, başarılı olma olasılığı nedir arkadaşlar? sıfır nokta sekiz. Şurada yazmış. üç. Başarısız, başarısız olma olasılığı nedir? sıfır nokta iki. Çünkü bunların toplamı neyi verir? biri verir. Buna P diyelim, buna Q diyelim. Bir olayın olma olasılığı ile olmama olasılığı toplamı birdir. dört. bin yedi yüz T L'den fazla para kazanmasını söylüyor. Buna göre arkadaşlar biz on sekiz, on dokuz, yirmide başarılı, başarılı atış, başarılı atış yapma olasılıklarını araştıracağız. Yapma olasılığı. Şimdi bizim binomda şöyle bir formülümüz vardı. X eşittir K olsun burada. N'nin K'lısı eşittir P üzeri P üzeri K çarpı Q üzeri N eksi K. Şimdi burada arkadaşlar biz şunu yapacağız. N'nin K'lısı yani N yirmi, K'yı biz on sekizden başlatacağız. on sekiz, yirminin on sekizlisi sıfır nokta sekiz P. Burası on sekiz, e, Q'muz sıfır nokta iki idi. Burası sıfır, e, iki olur. Çünkü bunda bunun toplamı yirmiyi verir arkadaşlar. iki olur. Devam edecek olursak bir de yirminin on dokuzlusu var. sıfır nokta sekiz üzeri on dokuz çarpı sıfır nokta iki üzeri bir. Devam edelim. Bir de yirminin yirmilisi var. sıfır nokta sekiz üzeri yirmi çarpı sıfır nokta iki üzeri sıfır. Zaten şurası bir olur. E bunları topladığımızda arkadaşlar bize E şıkkını verir. Doğru cevabımız ne olur? E olur arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma destek amaçlı abone olmayı unutmayın. Bu tarz soruları elimden geldiğince inceleyip sık dokuyarak hazırlamaktayım. Teşekkürler arkadaşlar.